Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii büyük maça az kaldı. Dün Fenerbahçe bir Avrupa maçı oynadı. Şimdi burada bir rotasyon vardı. Biraz değerlendireceğiz. Artı Trabzonspor takımımızın transferinde çok sıcak gelişmeler yaşanıyor arkadaşlar. Yani e, neredeyse transfer açıklayacak seviyede görüşmeler yapılıyor. Menajerler çağrılıyor. Tabii bunlarla alakalı değerlendirme yapacağız. Şimdi dün Fenerbahçe maçını biraz izledim. Hani biraz izledim derken izledim ama hani çok e, böyle kenetlenmedim maça. Takip ettim elimden geldiğince. Yalnız Fenerbahçe'nin gerçekten tempo anlamında sıkıntı yaşadığını gördüm. Duran toplarda problem yaşadığını gördüm. Eğer pas yaparsam Fenerbahçe'nin gene problem yaşadığını göre, görebildik. Tabii bir skor avantajı vardı. Bir rotasyon yaptı. Bizim maçımızı düşünüyorlar. Hani üç sıfır yani kendimizi çok yormayalım. Trabzonspor maçı tempolu geçer mantalitesi olabilir. Ama son haftalardaki futboluna baktığım zaman Fenerbahçe'nin gerçekten kötü. Zaten o kadar kötü bir futbol, e, beklentinin altında bir e, futbol var ki dışarıdaki oyunlar daha da hızlandı. Bunun için de tabii bizim de dikkatli olmamız lazım. Dün savunma hattını koydu. Hücum hattında komple bir rotasyon yaptı. Diri bir hücum hattı kurgulamak istiyor. yetmiş beşten sonra antrenman maksatlı işte Dzeko'yu, Tadic'i falan İrfan Can'ı koydu sahaya. Antrenman maksatlı bir değişiklik yaptı. E, stoper hattında önemli sakatlıkları var. Yalnız Serdar Aziz'i ben oynatacağını düşünüyorum. Oosterwolde ve Djiku'yu oynattı ki Djiku çok beğendiğim bir stoper. Altını çizeyim. Bizde e, transfer döneminde adı geçmişti. Dünkü maçta da izlediğim kadarıyla gerçekten çok liderlik yapan ve üst düzey bir stoper. Yanında Oosterwolde biraz acemi, çabuk bir e, oyuncu ama asıl yeri sol bek. Şimdi e, dün Fenerbahçe sol bekte e, sol bekte Ferdi'yi oynattı. Sağ bekte Osayi Samuel oynattı. Yani ben biraz sol bekte e, Oosterwolde oynatacağını düşünüyorum. Sağ bekte de Ferdi'yi çekip Osayi Samuel'i kulübede tutacağını düşünüyorum. Neden? Duran toplarda ciddi problemleri var. Biz de duran toplarda etkili olan bir takımız. Şimdi duran topların da bu maçları çözeceğini hesap ettiğimiz bir yerde bu şekilde görüyorum. Göreceğiz. Hücum hattını komple dinlendirdi. Zaten yapması gereken rotasyonu yaptı. Biraz kafalar bizim maçımız olduğunu e, bu maçta çok daha net görebildik. E, yani Fenerbahçe takımı temposu düşük. İnşallah biz eğer tempo yaparsak Fenerbahçe takımına sorun, sıkıntı çıkartacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim kendi durumumuza. Trabzonspor takımımızda dünkü yapılan antrenmana gene Thomas Meunier katılmadı. Thomas Meunier'in katılmadığını zaten konuşuyoruz. Bugünkü yapılacak antrenmanda Thomas Meunier'in durumunun netleşeceği söyleniyor. Neden bugün? Neden yarın değil? Neden maç sabahı değil? Herkes bir cumaya kilitlenmiş bir vaziyette. Daha maça cumadan sonra e, çok uzun bir süre var ve oyuncu o zamana kadar dinlenmesi gerekiyor. Oyuncuyu e, hani sağlık ekibinin son dakika, son saniyede değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya cuma günü tamam oynamayacak denilecek bir pozisyon varsa şu ana kadar zaten bellidir. Biz kendi kendimizi avutuyoruzdur arkadaşlar. Ama Thomas Meunier'in durumunu biz cuma günü, pardon pazar günü maçtan önce göreceğiz. Maçımız gece zaten. En son maçı biz oynayacağız Fenerbahçe ile. Bu arada en son dünkü gelen haberlerde üç bin küsür bilet kalmış. Doluluk oranı çok yüksek. O biletlerin de ben hızlı bir şekilde tüketileceğini, satılacağını düşünüyorum. Hakem Halil Umut Meral oldu. Gerçekten e, hani akıllı, işini bilen bir hakem. Ee, inşallah e, bizim maçımızda gördüğünü çalar, korkmaz, baskı altında kalmaz ve gördüğünü çalar. Yani göz göre göre hatalar yapıldığını daha önceden şahit olduk. Zaten başına da talihsiz bir olay geldi Ankaragücü maçında. İnşallah hakemler bu maçları etki etmez. Ya bir kere de şöyle gönül rahatlığıyla bir maça çıksak, oyuncularımız çıksa çatır çatır oynasa, rakip çatır çatır oynasa, iki takım da topu sahada çok fazla tutsa, iyi niyetli şöyle tempolu, gollü bir maç izlesek de bir keyif alsak, desek ulan ne güzel bir maç izledik. Gidenler stadyumda değdi desin, televizyon karşısında olanlar e, gerçekten büyük keyif aldık desinler ve e, kavgasız, dövüşsüz, e, sıkıntısız bir maç ortamı olsun diye ümit ediyorum. Bakacağız. Biz biraz sakin olmamız gerekiyor ki dün Ali Koç'un açıklamaları ortalığı biraz sakinleştirdi diye düşünüyorum. Ertuğrul Doğan'la beraber hareket ediyoruz. O bu birçok şey söyledi. Güzel söylemler de var. Birazcık orada tabii Taner Saral e, ortamı gerenle, gerenlere güzel bir cevap verdi. Noktayı koymuş. Ali Koç'un basın toplantısının üzerine de daha da bir şey söylemenin çok fazla anlamı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi Yunanistan'da önemli detaylar var. Şimdi Yunanistan'da üç tane isim Trabzonspor takımımızın gündeminde olduğu söyleniyor. Tabi burada bir tane sekiz numara iddiası var. Burada bir tane gene e, kanat iddiası var. Masarus'un adı var. Daha önce sezon maçında geçen Kamara'nın iddiası var. Orta sahada oynayan. Yani e, bir tane genç oyuncu iddiası var Yunanistan'dan. Tabi bunu şu an için bir şey söylemek çok erken. Bu iddiaların üzerindeki gelişmeleri göreceğiz. Trabzonspor takımımızın özellikle Yunanistan'da üç isimle görüştüğünün bir bilgisi var. Tabi buradan üç tane oyuncuyla görüşüldü diye üç tane oyuncu gelecek diye bir durum yok. Ama fırsat transferi denildiği için birazcık gözler Kamara'ya gidebilir. Sezon başında da konuşulmuştu. Aynı şekilde orta sahada oynayan oyuncu. Aynı şekilde daha önceden de istenen bir Masarus detayı vardı. Taraftarlar çok fazla yazıyor. Hani e, Yönetimsel bazlı değil de taraftarların Masaurus gündeme yeniden getirdiğini görebiliyorum ama bilmiyorum nasıl bir durum olacak onunla alakalı da ilerleyen süreçte bunu göreceğiz. Şimdi e, tabii Borna Barisic ile sözleşme anlaşmalar yapıldı, sözleşmeler imzalandı diyenler var. Benim böyle bir bilgim yok. Çok fazla mesaj alıyorum çünkü bunu da açık bir şekilde nitelendirelim. Borna Barisic evet görüşülmüş, menajeriyle de görüşülmüş ama ben Trabzonspor takımına geleceğim dediğiyle alakalı bir bilgim yok benim şu an itibariyle. Yalnız bu oyuncu en sıcak oyuncu. Belki de bakın Salih Uçan'ın adı geldi, Trabzon'a menajeri geldi dendi. Birçok şey söylendi. Borna Barisic konuşuldu. İşte Marco Reus konuşuldu. Daha konuştuğumuz üç dört tane isim var. Sezon sonu Rafa Mir adı tekrardan gündeme gelebilir deniliyor. Baktım dün bir karşıma çıktı. Weghorst haberleri var. Bilmiyorum. Bununla alakalı da bir bilgim yok. Soru sorduğunuz için söylüyorum. Pivot bir santrafor olduğu için Weghorst haberleri var. Bununla alakalı bir bilgim yok şu an için. Araştıracağım tabii ki de elimden geldiğince. Ve e, bu konuşulan isimlerin arasında, bu konuşulan isimlerin arasında en yakın isim Borna Barisic gibi duruyor. Biz bu oyuncuyu daha önce de konuşmuştuk arkadaşlar. Artık ben de tabii gazeteci değilim ama sizlere sunum yaptığım için özellikle de maçları konuşuyoruz, taktiksel konuşuyoruz. Bir tarafta da Trabzonspor'umuzun gündemindeki isimleri sizlerle beraber yorumlamaya çalışıyorum. Ama özellikle dün Belçika basınının yapmış olduğu Abubakari Koita'nın haberi baktım herkesi heyecanlandırmış. Belçika'da yaşayan kardeşlerimiz, Belçika'da yaşayan kardeşlerimiz gelirse Nwakaeme etkisi yaratır demiş, oluşturur demiş. Lütfen yorumlarınızı bırakın. Truiden takımında oynuyor Kamara. Tabii e, oyuncunun dün detaylı bir incelemesini yaptım Kamara'nın. Bu sene de şöyle bir daha tekrardan açayım. Elimden geldiğince. Şimdi e, Kamara inanılmaz bir çıkış yakalamış. Geçtiğimiz dönemlere göre bu sezon Kamara'nın mükemmel bir çıkışı var ve bu da tabii ki de Trabzonspor takımımızı iştahlandırdı ve bu oyuncuyla alakalı bir temas içerisine girdik. Şimdi Abubakari Kamara şu anki güncel piyasa değeri beş milyon euro gözüküyor. Yani benim için en önemli detay Belçika Ligi'nde yirmi sekiz tane maçta on üç tane gol, iki tane asist yapmış bir oyuncu. Kanatta da oynayabiliyor, santraforda da oynayabiliyor. Ama asıl sol kanatta oynayabilen bir oyuncu. İçeriye giren, hızlı hareket eden ve çalım özelliği çok fazla olan bir oyuncu. Şimdi ben yine söylüyorum bakın biz e, sol bek konuşuyoruz. Eren var orada. Mesela aciliyet mi? Değil. Neden? Eren'in daha bir Fransa teklifi getireceği söyleniyor. Bir getirsin Eren, ondan sonra bakalım şimdi. Burada bir sol bek konuşuyoruz. Şimdi biz e, kanatta Abubakari e, Koita'yı konuşuyoruz. Şimdi Abubakari Koita acil mi? Trezeguet var. Visca var. Orsic'in durumu var. Şu an burada üç tane oyuncu var. Artı Fontas'ın var. dört.
Bizim öncelikle şu sekizi bir bitirip hepimizi bir rahatlatmaları gerekiyor arkadaşlar. Herkesin bir rahatlaması gerekiyor. sekiz. Mesela sezon sonunda Santrafor'un gidecek. Santrafor mesela stoperde ciddi problemler yaşıyorsun. Teknik direktörümüzün bir stoper istediğini biliyoruz. Bir stoper öncelikle bu şekilde gitmek lazım ama biz işte gene sol bek, sol kanat <laughs> yani e, bu, bu, bu bölgelerde dönüyoruz. Şimdi Berat gidecek mi kalacak mı? Berat'ın performansından şu an için herkes memnun. Gerçekten Berat istekli oynuyor, enerjisini veriyor ve bizi benimsemiş bir Berat var. Salih Uçan gelirse Berat burada tekrardan kalır. Salih Uçan, Berat, Umut Güneş üç tane yerli bir orta sahası tutar mı teknik direktör? Bu da ayrı bir soru işareti. Ee, sonuç olarak toparlayacak olursak e, Fenerbahçe dün turu atladı. E, Fenerbahçe Avrupa'da devam ediyor. Bizim maçımıza gelecek, rotasyon yaptı. Savunma hattı biraz yıprandığını düşünüyorum. Duran toplarda ciddi bir zafiyet vardı. Biz duran top, özellikle duran toptan Fenerbahçe gol atabileceğimizi düşünüyorum. Doğru bir strateji, doğru bir planlamayla oynarsak da biz inşallah Fenerbahçe'yi şampiyonluktan edeceğiz. Lige damga vuracağımız bir maç bizi bekliyor. Ben takımımıza güveniyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımıza güveniyorum. Bugün gene bir idman var. Bakalım Thomas Meunier'de gözümüz kulağımız olacak. Transfer haberleri var. Gene iddialar var. Birkaç tane iddia var. Yunanistan iddiaları var. Bunları da teker teker elimden geldiğince sizler için araştıracağım arkadaşlar. Mendy stoperde mi oynayacak? Mendy orta sahada mı oynayacak? Bunun da tabii ki de teknik direktörümüzün de bir gelgitler olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de biz de duran topları iyi kullanan takımlarız. Duran topta etkiliyiz. Savunma duran topu farklıdır bakın. Hücumda Fenerbahçe etkili ama savunmada problemler yaşayabiliyor. Son maçta gördünüz. Golü yediler, çizgiden çıktı. Çıkarttı bir tane de ve burada da önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Abdullah Avcı'nın dersine iyi çalışacağını tahmin ediyorum. İsmail Kartal'ın şimdi bizim önümüzde beş altı gün vardı. İsmail Kartal'ın önünde iki gün var. İsmail Kartal'a göre biz daha avantajlıyız. Abdullah Avcı ve İsmail Kartal'ın oyun anlamında sıkıntılar yaşadığını, takımda bir tempo düşüşü var. İyi girdiler. Yaş da çok yüksek olduğu için o tempoda Avrupa Kupa falan derken problem yaşadılar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Akşama yeni bir videomuz gelir. Kendinize çok iyi bakın. Videomuz sonuna kadar gelen herkese teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayalım lütfen. Allah'a emanet olun.